Hepinize yeni bir pubg Mobile videosu merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden tekli üşede rank kasmaya, yılanlamaya, fatih olmaya hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Oyun bana bir silah verir mi derken vektör verdi. Öl diyecektim, öldü. Bir an böyle bir ölmeyi unuttu, dur bir düşüneyim dedi. E ben ölmeliyim dedi, öldü. Yani bunun açıklaması bu. Ne yapıyor? Canı yok, canı yok, canı yok. Bana ne, bana ne. Ele alayım. Sen öl kardeşim. Şurada biri daha var. Senin canın yok zaten. Yani ama canı olmamasına rağmen bayağı iyi vurdu. Az daha bir tahtalı köye gidiyorduk. Güzel, sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde kitime basayım. Şundan da şu A K'yi alayım. Çünkü vektörün mermisi bitti. Nane yeriz. Yani. Birazdan yeriz gibi. Okey. Tamam. Şimdi bunu da böyle yaptık. Şuradan bir boost basayım. Ondan sonra lootumuz güzel mi? Güzel. Bir şey değil mi? Bu mermilerle bence dinozorun kafaya çıkılır. Bir dakika. Sen ne yapıyorsun? Ramazancığım görüşürüz. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Ben bir yukarı çıkmadım mı? Hadi. Hayır, düşme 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 düşme. Niye, neden? Ses bu duydum. Ya çıksana lo. Ana çıkamıyorum. Bir dakika agalar, çıkacağım, sakin olun. Hadi. Heh. Hop, çıktım. Çıktım çıktım. Vallahi billahi çıktım. Onu bir an adam sandım bu arada. Millet nerede? O tarafta var mı biri bilmiyorum. O tarafta var mı biri bilmiyorum. Ama adam var, onu biliyorum. Ama nerede onu bilmiyorum. Sıkıntı. Ben şöyle bir yere yatsam. Okey ya. Biri sağda bu arada. Duydum. Bir dakika. Solda da var ses. Ama göremiyorum. Sağdaki nerede? Bak ya, kafama bomba atıyor. Ayıp ayıp. Niye öyle şeyler yapıyorsunuz beyefendi? Son saniyeler. Hadi dinozor. Açıl, dinozoru alacağım, kaçacağım, bu kadar. Aldık kaçtık bence yani. Olur mu? Olur. İyi olmaz. Hop kırıldı.
Dinazorum gel kardeşim. Ferdi kaçar. Bay bay. Görüşmek. Kendinize ama gene de iyi bakın. Hadi bakayım, Ferdi kaçtı. Botmuş ama motormuş. Bir an var ya, motoru bot sandım. Önümde beleşkil diye bir mutlu oldum da olmadı. Şimdi lootumuz gayet güzel. Yani ama ne kadar güzel. Hani canımı fullleyemiyorum. Tek sıkıntısı o. Şunlar gereksiz. Bunları at. iki kit var. beş bandaj var. Mermi fight'a girecek kadar var ama bir tık daha loot yapabiliriz. Aha da mis gibi yer. Şimdi buradan Ferdi bir loot yaptı mı var ya, her şey çok tatlı olacak, seyret. Şuradan bana bir içecek ver. Direkt canımızı fullleyerek bir başlayalım abi. Burası lootlanmamış gibi duruyor. Şunun yerine bir bizon alayım bu arada. Bizon bu aralar yakın fight'ta gayet iyi gidiyor. Oyuna buna bir upgrade yapmış sanırım. Yakın fight'ta Uzi'den iyi yani. Tabi Uzi'nin mermi hızı bir tık fazla ama Uzi'ye kafa tutuyor bu silah. Benim için Uzi'den net iyidir. Bu arada benim bizon deseni çıkmış. Ne zaman çıkmış onu da bilmiyorum. Bunu da alayım da belki U M P buluruz, takarız. Belki. Al onu da. Aha kit var, tamam. Bana şimdi bir tane bir içecek versen. Çok bu tatlı olur be. Sanki. Bir tane. Şunu da al. beş elli altı var. Aslında şöyle yapayım ben. Scope bulursam M on altı tekli oynayabiliriz. Güzel olur. Lazer A K'ye takacağım. Abi yalnız o değil de içecek yok. Niye? İçecek yasak mı? Kaldırıldı mı? Bana bir tane içecek verin ya. Bir tane şu canımı bari fullleyeyim. Sonrasında bakarız. Yok aga, içecek yok. Ben gidiyorum. Bana ne? Burada içecek yok. Şu diğer eve uğrayacağım. Gearpool'un oradaki ev vardı ya. Ona gideceğim. Bot. Ne haber? Bota bak ya. Zaten canım full değil, bir de merdivenler arasında sıkıyor. Aa, iki tane içecek. Aa, U M P. Dur bir dakika, şimdi U M P'yi alsam mı almasam mı, alsam mı almasam mı denkleminde kaldım. Niye? Dur bakayım, şunu şöyle yaparsak, onu öyle yaparsak. Uzak yani olabilir. Ben bir ses mi duydum? Bence yanlış duydum. U M P'yi alayım, A K'yi bırakalım. M on altı altı X tekli abi. Yargı madon. At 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 at. Bir de şunu şuna tak. Okey. Bak mis gibi lootumuz var. Hadi gidelim. Aha önümden bir bot daha varmış. Bot kardeş. Seni de ezdim. <laughs> İyi, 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 iyi. Güzel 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 güzel. Ferdi bunu sevdi. Bu evi bu arada maalesef ki lootlamışlar. O zaman bu ev yaş iş. Ben şimdi gideyim dinozoru saklamaya kalksam nereye saklayacağım? Koca dinozor. Aga ben bu dinozoru harbi nereye saklayacağım ya? Koca dinozor saklasan saklanmaz. Bıraksan kaçmaz. Aslında kaçırırlar da. Neyse. Ben ne yapabilirim buna?
Şöyle bir şey yapabilir miyim? Şu yukarıdaki loot'a bir bakayım dur. Hop. Başaramadık be. Dur bir dakika, bir daha deneyeceğim, bir daha. Hop. Hocam ama. Hah tamam. üç çanta buldum. Başka bir şey yok. on skor var. Aslında skor alayım dur. Skor altı x yaparız. O da olur. Başka da bir şey yok. beş elli altıyı da alayım ben. Lazım çünkü beş elli altı yani. Şimdi bu Ferdi bu dinozoru nereye saklasa acaba? Hayır koca dinozor. Saklayacak yer de yok ki. Şöyle şuralarda bırakayım ya. Bu dağda milletin ne işi var ki sanki? Benim karakteri de şöyle yapsam. Tamam mı? Bir de bunun arka koltuğuna geçsem. Bence okeyiz. Yani bence sakladım abi. Bak gözüküyor. Bak görüyor musun? Yok. Görüyor musun? Görüyorsun. O ayrı bir konu. Bak şimdi göremiyorsun. Şimdi alanın gelmesine son kırk saniye falan kaldı ve alan şu anda bu şekilde Firpir tarafına doğru bir veriyormuş gibi gösteriyor. Aha birini gördüm. Kardeşim. Selamun aleyküm. Ben geliyorum. Hem de dinozorla. Ağacın arkaya saklanmadan şunu avlamam lazım. Ya hayır ya. Bak gene bu sahne olacak şimdi. Hadi. Aha vallahi öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Oğlum bu kükremeyle o kadar zaman uğraştım, hiç vuramadıydım. İlk defa kükremeyle adam vurdum. Bir şey ki be. Aga bir şey diyeyim mi? Ben bunu alayım. Bizim olur da dinozor rahmetli olursa hani olur da. Çok tatlı şeyler olur. Ama benim ölmemem lazım. Yani dinozoru gümletirlerse tankımız var abi. Bu maç çok iyi olacak. Bayağı iyi olacak. Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Ferdi bunu sevdi. Ferdi kaçar. Loot'ta başka bir şey var mıydı? üç seviye set var mıydı? Pek bakamadım ama Ferdi kaçar abi. Güzel güzel dinozorla ham yaptım. Ham yaptım. Dererere. Sen ne yapıyorsun? Bir de D B S'i var. Manyak ya. D B S ne abi? Kafası güzel ama nasıl güzel. Neyse ben alana doğru gidiyorum. Olur da dinozorumuz rahmetli olursa bir tane de tank çağırırız. Bir de tankla gezeriz falan. Bu maç çok tatlı şeyler olacak ama şöyle bir sıkıntı var. Bu yirmi bir kişinin ben hiç açıkta dolandığını pek sanmıyorum. Yani ya birilerini arabada yakalayacağız ya da yerde sürünürken. Ama abi ağaçların arkaya geçince ben ezemiyorum adamları ya. O çok sıkıntı oluyor. Acaba neredeler? Acaba neredeler? Ses mi duydum? Ben mi yanlış duydum? Aa, biri burada şeyini bırakmış. Hatta biri de ölmüş. Okey, ben diyorum ne alaka? Dön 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 dönmüyor. Ha birini gördüm, birini gördüm, birini gördüm, birini gördüm. Vallahi billahi birini gördüm. Dararara. Hop selamun aleyküm kardeşim, hoş geldin. Aa.
Aa, adam varmış burada. <laughs> Oğlum çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir leş daha yaptık. sekiz leş oldu abi gayet. Aha. Bir dakika. Bir dakika. Kardeşim selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hocam başka var mı? Hocam bak arkadan ayıp değil mi? Ha, ayıp değil mi lan? Gel lan buraya. Çık lan dışarı. Yiyorsa dışarı çık. Adam ol, gir içeri. Manyak çocuk. Arkamdan sıkıyor ya. Ha, burada buggy varmış bu arada. Şimdi bu eğer ejderin canı böyle bayağı düşerse ben direkt ineceğim. Bir tane tank çağıracağım. Aha. Bir de buggy duydum. Buggy'cim canım benim, gel buraya, gel gel. Gel gel, acımayacak, gel. Gel ya, bir şey yapmayacağım, alt tarafı azıcık kovalayacağım. Gel gel. Utanma canım. Gel gel, korkma, mantara kaçtı bak. E, mantar doluysa sen ne yapacaksın? Mantara girdi bu arada. Tamam, o da rahmetli oldu abi. Şimdi bizim bir şeyler yapmamız lazım da ne yapacağımızı bilmiyorum ki. Dinozorla ortakta deli taklidi yapıyorum mübarek. Neredesiniz? Beyefendiler. Kimse var mı? O da yedim. Orada kimse yok. Millet nerede ya? Hayır, koca T-Rex'im var. Adam göremiyorum. Şimdi T-Rex'imi canı hala güzel. Aha. Tamam, seni aldım da. Bir dakika, burası hiç güzel değil. Aga ben bunu burada atsam sıkıntı. Bir dakika. Ağaca çarpmaz değil mi o? Tamam, Ramazan'ı bir daha aldım. Güzel. Şu taraflarda bir tehlikeli yılan vardı. Aga o buggy'yi alsam aslında güzel olur da işte. Aldırır mı ki? Abi yerim. Ya ama ya. Hadi tank tank gelmen lazım. Tank yerine bir de drop geliyormuş sahnede var ya. Ne zoruma gider. Tank istiyorum. Tank istiyorum. Tank istiyorum. Tank istiyorum. Hayır, adam manyak bizona susturucu takmış, onunla oynuyordu, gördünüz değil mi? Kafası güzel ama nasıl güzel. Benim şey nerede?
Lan dur. <laughs> Tek yedi lan. Dur şunu at. Tamam. Seni de aldım. Güzel. on üç leş. Tamam, bu şeyi de aldım. Şey, bizim bir tank vardı sanki ama. Biz ben... Lan! Ya oğlum! Kurtul... Ya... Senin yapacağın işine mi? Harbi yapacağın işin. Manyak çocuk ya. Basmam lazım. Ferdi gider abi. <laughs> La bir baktım nereye gidiyorum, bir de kurtul işareti varmış. Hayatımda ilk defa yakalandım. O yüzden ilk tecrübe abi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ha, burada kulübe var. Abo. Oğlum arabayı yavaşlat dedim de yavaşlatmadım. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, hala hayattayız. on dört leşimiz var ve sekiz kişi var. Ya manyak geldi beni dinozorla aldı, alan dışı götürüp alan dışı öldürecek ya. Kafası güzel ama harbi nasıl güzel. Nerede değişik adamlar var beni buluyor. Birini gördüm. Kapı açıl. O can yakıyor işte. Sizin almadığınız M K'yı bak bu adam almış. Sen maç o M K'yı alsaydın ben ölmezdim. Hep senin yüzünden. Artı kırk dört verdi. Bence çok tatlı maçtı ve güzel maçtı ama yani yapacak bir şey de yok açıkçası. Vurdu beni. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kaçıyorum. Bay bay.